Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün akrostiş şiir yapıyoruz ve adınızı ya da başka bir şey yazabilirsiniz ya da kardeşlerinizin adını falan yazabilirsiniz. Ben İnci yazacağım arkadaşlar. Şimdi evet, ben şimdi adımı da hemen yazıyorum. Bir dakika. Evet, adımı da yazıyorum arkadaşlar. Evet, adımı da yazdığıma göre başlayabiliriz. Evet. Şimdi büyük harflerle İ'nin İ'si büyük, N'si de büyük ve C'si de büyük ve İ'si de. Evet arkadaşlar. Mesela ben şöyle bir şey buldum. İnci sokakta yürüyormuş. İnci sokakta yürüyormuş. Ve bir düşüneyim. Ne olacaklarını bek ne yazabilirim şimdi? Yürüyormuş. Ne ol ne ne olabilir? Ay, ay ne ne oldu? Ay, herkes İnci'yi alıyormuş. Ha, hala var. Hmm. Neler yap? Ee, hepsi de ile başlıyor ya. Neler oluyor? Neler oluyor burada diye düşünmüş İnci. Ne oluyor diye düşünmüş İnci. Ne oluyor diye düşünmüş İnci. Ay, İnci. Ceng, Cengiz'le İnci buluşmuşlar.
Başladı mı? Tamam o zaman
Lar.
Ders yapacağım.
İnci ne yapacağını bilememiş.
Telefonu da annenin yanına götür. Çalınca dikkatin dağılmasın. Oğlum mesaj gelir. Dıt dıt olur falan. Oğlum yanında durmasın diye kağıda yazmıştık ya. Ders yaparken odaya koyuyorum diye. Annene götürüyorum diye. Baştan konuşmuştuk seninle.
Miş. Arkadaşlar benim şiirim bu kadar. Siz daha büyük ya da daha küçük yazabilirsiniz. Benim şiirim şöyle oldu. İnci sokakta yürüyormuş. Ne oluyor diye düşünmüş. İnci Cengiz'le İnci buluşmuşlar. İnci ne yapacağını bilememiş. Bu kadar şiirimiz. Siz isterseniz uzun yazabilirsiniz, kısa da yazabilirsiniz. Bu videom bu kadardı. Evet arkadaşlar, sonraki videoma görüşürüz.